Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beni biraz hıçkırık tuttu. Duraksarsam özür dilerim. Bakın yine duraksadım. Arkadaşlar bugün biraz eğitim videosu gibi bir içerikle karşınızdayım. Kapaktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şimdi Duolingo'yu indirdim. Duolingo'dan Almanca derslerine başladım. Almanca derslerini izlerken de zaten kanalıma da uzun zamandır uzun video atmıyordum biliyorsunuz. Böyle bir içerik çekmek istedim. Şimdi ilk üniteden sizlere soruları tekrar çözeceğim ve anlatacağım. Beğenirseniz part 2, part 3 falan da gelebilir. Ben kapağı part 1 diye koymuşumdur. Ama beğenmezseniz, izlenmezse part 2'yi çekmem arkadaşlar. Beni de uğraştırmayın lütfen boş yere. Neyse, o zaman Duolingo'ya geçiyoruz. Arkadaşlar Almanca'da şu an böyle bir durumdayım. İlk konuda kafede sipariş ver konusundayım. Şimdi şuradan biz sizinle başlayalım. Teşekkürler arkadaşlar. Danke demek. Hallo merhaba. Mit'i sonra anlatacağım.
Danke.
Danke. Bakın. Mit Zucker bitte. Arkadaşlar şimdi Zucker şeker demek, çaya attığımız küp şekerler. Bitte de lütfen demek. Mit de olu, bulu demek. Yani o bir şeyin içine bir şey koyduğumuzdaki bulu, işte şulu, lu, lı gibi eklerini biz Almanca'da mitle kullanıyoruz. Yani şekerli lütfen demeye çalışıyor burada. Burada böyle dediği için ne şekerli olur? Merhaba şekerli olmaz, teşekkürler olmaz. O da seçim veya ile gibi seçim sorularında da oder kullanıyoruz. Kafe kahve demek.
Kaffee.
Kahve şekerli olur, o yüzden kahveyi koyuyoruz.
Hallo.
Şimdi şunu bir dinleyelim.
Hallo.
Hallo diyor burada arkadaşlar. Merhaba demek. Bunu videom cevap anahtarı niteliğinde olacak ya. Şimdi de mit Zucker dedim size seçim sorularında kullanılıyor diye oder. Mit Zucker oder mit Milch. Arkadaşlar Milch süt demek. Mit Zucker oder Milch. Yani hem şekerli hem de sütlü bir tane bir şey ihtiyacımız var.
Bitte lütfen, Hallo merhaba, danke teşekkürler, Tea Çay, çay demek arkadaşlar.
Tee.
Kekse, bitte.
Arkadaşlar, burada Kekse dedi.
Kekse.
Kekse kurabiye demek, onu da söyleyeyim. Bitte de lütfen biliyorsunuz, anlatmıştım.
Bitte.
Bu da böyle. Şimdi burada cümleyi tamamlıyoruz. Wasser su demek. Wasser lütfen, su lütfen gibi bir anlam. Çünkü su merhaba veya su veya ama sonuna şey su ve gibi bir şey olmayacağı için lütfen gelir.
Bitte.
Lütfen de bitte'ydi. Bitte koyuyoruz o yüzden buraya da.
Tschüss.
Şimdi işittiğimize dokunuyoruz.
Tschüss. Tschüss. Tschüss.
Bunu diyor arkadaşlar. Bunun yazılışı biraz zor. Ama şöyle T ile C, T, S, C, H diyorum. Klavyeniz zaten bir yerden sonra alışıyor yazmaya. Bu da hani danke teşekkürler demekti ya. Bu Tschüss de bye bye hoşça kal gibi anlamlara geliyor. Tschüss de. Zorlaştı bakın. Kahve mi çay mı? Arkadaşlar, şimdi kahve kahveydi biliyorsunuz.
Kaffee.
Oder Oder kahve mi çay mı seçim sorduğu için oder diyeceğiz buraya.
Oder.
Çay da Zaten.
Tee.
Bunu da böyle yapıyoruz. Şimdi bu cümleyi çevirmem lazım arkadaşlar. Süt ve kurabiye lütfen. Şimdi milch biliyorsunuz süttü.
Milch.
Und ve demek. Kekse de kurabiye.
Kekse.
Bitte de zaten lütfen demek.
Bitte.
Şekerli kahve lütfen. Şimdi şekerli kahve. Burada mit'i kullanacağız çünkü şekerli kahve biliyorsunuz. Şimdi burada Kaffee
Kaffee.
mit Zucker.
Mit Zucker.
Zucker değil. Bakın tekil kullanıyoruz. Zucker şeker demekti çünkü. Bitte diyoruz sona da.
Bitte.
Evet arkadaşlar, ilk yarısı bitti dersimizin. Evet arkadaşlar, bugünlük size bu kadar öğreteyim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bay bay.